Hazır mıyız?
Yanıma.
<clears throat> Hazırmışız.
Tamam. Şimdi bak doğum günü pastası geliyor.
Doğum tanem.
Bunları kim patlatacak? Erkekler gelin bakayım.
Getir bakayım nereden patlıyor?
Mehmet iyi patlatır onları ya.
Geliyor tanemin pastası.
Oğlum onları açtın mı?
Hadi gel bakalım, koş sen de tanemin yanına.
Oğlum onları açsana.
Koş koş koş.
Dur
Gel gel.
Koş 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 tanemin yanına.
ben bakacağım. Dur bekle, onları açacağız da açma.
Efendim?
Gel gel sen de git.
Dur bakayım ha.
Heh, geç tanemin yanına, geç geç geç.
Geç tanemin. Birisini sen patlatacaksın, birini sen patlatacaksın.
Bakalım bak.
Nasıl patlıyor lan?
Şunu aç da.
Gel sen de oraya gel.
Bak göstereyim derken patlatma.
Çok güzel olmuş.
Şunu aç.
Oğlum ağzımı gözüme de gelme.
Şunu aç da.
<laughs>
Ondan sonra.
Kim?
İşte o.
Tane. Ama yemeklere gelmeyecek değil mi onlar beyler?
Efe adam adam.
Yemeklere gelmeyecek değil mi onlar?
Gelir herhalde yani büyük ihtimalle.
Tamam oğlum, altını açmaya gerek yok herhalde.
<laughs> Bari önlerini kapatın bir şeyler.
Kenarlarda çiçek hali yok ya.
Gel biz de beraber geçelim oraya, gel. Heh.
Ya şimdi değil.
Heh. Bak burada duralım. Heh.
Geç bakayım sen ver bana.
Hadi.
Bunu çevirecek miyim ya?
Yavru üstü sabit tut, altını çevireceğim.
<laughs>
Yemeklere gelmediği sürece sıkıntı yok.
Oğlum saçma
Yemeklere gelmesin
Dur
patlatacaksın şimdi.
yemek.
beraber, tamam mı? Tanemle üfleyin beraber.
Ömer alttan patlamasın.
Yok yok oraya çevirsin.
Oğlum alttan patlıyor, üstten mi?
Alt, üstten patladı.
Altını üstünü tut, bir yerine sabit, bir yerine çevir işte.
<laughs> Mum bitti. <laughs>
Yok yok çevirir altı.
Kim altını? Oğlum alt da boş lan.
Alt dönüyor. Altı boş zaten, üstü açık ya.
Ömerciğim şöyle çevirelim.
Tamam ya, bu kadar yeter bana.
Çeviriyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun.
Nizoş, Nizoş.
Yemeklere dikkat gençlik, yemeklere dikkat gençlik.
<laughs>
Onları.
Bitti, baksana yerlere.
Ömer bu ne lan? Ömer.
Efe. <laughs> Bitti, hadi gel sen de üfle.
Abi bir tane de sen patlat Efe.
Koş koş koş. Gel sen de üfle hadi.
Ömer hayırdır?
Heh. Hadi geç üfle bakalım.
Al.
Hadi üfleyin bakalım, üfleyin.
Efe ne oldu lan?
Bravo.
Dur bir tane daha yakalım, bir tane daha öpeyim.
Efe üfle Efe.
<laughs> Efe yerlere ne oldu böyle?
Ben ne diyorum? Efe patlatıyorum. Patlatıyorum.
<laughs>
Bir tane patla. Geç bir tane resim çekeceğim.
Patlatıyorum Nisa.
Hadi gel bir daha yakalım.
Patlatıyorum.
Bitti bitti.
Efe bu korkmuyor.
Bitti bitti paşam ya.
Bitti.
Bu Nisa patlatıyorum.
Efe bak tanem çağırıyor. Bitti, içi boş.
Mert patlatıyorum Efe.
Anneciğim içi boş, içi boş.
Memo ver ver.
Kızım.
Bak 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 tanem çağırıyor.
Nisa Nur.
Koş.
Nisa. Şuna de korkma Efe de korkma de korkuyor.
Koş tanemin yanına.
Gel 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 gel.
Korkma Efe.
<laughs>
Kızım Efe korktu mu? Korkma de.
Hadi üfleyin bakalım.
Hadi üfleyin. Hadi bakalım.
Aferin size. <laughs> Hadi topla hepsini.
Anne'yim bak anneanneye.
Atma atma kızım, yemeklerin içine girer.
Hadi resim çekelim. Hadi babam sen gel. Anne gelmişken.
<laughs>
Efe. Nisa yaramazlık yapıyor mu?
Evet anneciğim, daha iyi olur.
Efe. Efe bak ne yapıyorum
Ya toparlanıyor.
Evet.
Nisa'ya.
Efe biraz gelir misin?
<laughs>
Efe. Efe.
Pardon.
Kapalı tesettürlü kadına geliyor.
Öğretmeni belli mi? İyi mi?
İkisi de kapalı herhalde.
Nisa bu tarafa doğru at kızım.
İyiler mi?
Bak oraya şey geçinemez.
İyiliği götürür, hepsi aynı. Çocuğa bağlı işte.
Ya bak şey, Nisa bu tarafa doğru at kızım.
Şeyde sınıflar kaç kişilik?
25 oluyor.
İyi.
Bu olduktan sonra olay bende.
Ben Antikaleye gidiyorsun.